Sizce bu son dönemdeki provokatif saldırılarda FETÖ'nün bir parmağı olabilir mi? Nasıl yorumlarsınız?
Şöyle değerlendirmek gerekir.
Nasıl okuyorsunuz?
Yani birlikte de değerlendirebiliriz ama ayrı ayrı da değerlendirebiliriz. Aslında önemli olan şudur Meltem Hanım. Bizim huzurumuzu bozmaya yönelik bir eylem midir? Evet. Birlik ve bütünlüğümüzü akamete uğratır mı? Evet. Demokrasi inancına, insanların demokrasi inancına zarar verir mi? Evet. Seçim güvenliğine olan inanca zarar verir mi? Evet. Bunların hepsi bir araya geldiğinde ülkemizin birlik ve bütünlüğüne de bir zarar geldiğini söyleyebilir miyiz? Evet. Şimdi geçtiğimiz açıkladığım üzere çeşitli terör örgütleri tarafından ülkemiz her zaman zaten tehdit altında.
Evet.
Her zaman da bölünmeye, ayrışmaya çalışılan bir konumda yer alıyor. Şimdi FETÖ'nün bu saldırılardan ayrı değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Ya bunların parmağı var mıdır? Olabilir. Bunu en iyi yargı camiamız zaten soruşturma devam ediyor. Emniyet güçlerimiz bunu net bir şekilde açıklayacaktır. İçişleri Bakanımızdan özellikle Adalet Bakanımıza da bu açıklamalar gelecektir. Yani kimin parmağı var?
Evet.
Yoksa normal bir adli bir vaka mıdır? Yoksa bir örgütün talimatı doğrultusunda mı gerçekleşmiştir? Bu şu anda devam eden süreç olduğu için açıklamaları beklemek daha doğru. Ama şuna bir değinmek lazım. FETÖ'den ihraç edilen ve Danıştay tarafından tekrardan görevine iade edilen 450 hakim savcı var.
Evet.
Bakınız. Bu bir. İkincisi, bir grup kaçak FETÖ'cü, bakın dikkat buyurunuz, ülkeden kaçmaya çalışırken değil, Türkiye'ye tekrardan geri girerken, kaçak yollarla girerken yakalanıyor sınırda.
Giriş yaparken evet.
Onlar zaten şu anda yargı süreçleri de devam ediyor. Bu iki. Üçüncüsü, bu iade edilen 450 hakim savcının iade kararının açıklandığı gün FETÖ elebaşı bir video yayınlıyor.
Video yayınlıyor. Evet.
Ve videonun adı Yeniden Diriliş. Şimdi biz bunlara tesadüf diyebilir miyiz?
Bunların ardı ardına olması bir tesadüf mü değil mi?
Kesinlikle diyemeyiz. Tabii. Kesinlikle, kesinlikle değil. Bunlar öyle aşağılık bir örgüt ki bunlar hiçbir şeyi tesadüfen yapmazlar. Bunların asıl amaçlarının aslında bir bakış açısı sunmak açısından da bu vereceğim beyanı kıymetli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Türkiye içerisinde renklenmiş, yani farklı cemaat, tarikatlar içerisine yerleştirilmiş ve orada renklendirme yöntemiyle kendini gizlemeyi başarmış hala FETÖ'cüler var. Bunun haricinde hala kripto FETÖ'cüler de Türkiye'de faal bir yerlerde görevde bulunuyorlar. Bu mesajlar, toplu mesaj, en son iki tane olay gerçekleşti.
Evet.
Bunların elebaşı En son çıktı yeniden diriliş adı altında şu mesajı veriyor aslında. Sakın umudunuzu kaybetmeyin. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölme ve onu parçalama, oradaki idareyi ele geçirmek adına yaptıkları o hainliğe devam edeceklerini ve kat be kat daha belki de güçlü bir şekilde geri gelebileceklerinin mesajını veriyor. Yani aslında kendi sempatizanlarına, kendi üyelerine umudunuzu kaybetmeyin.
Evet.
Biz sizin arkanızdayız. Siz içerideki faaliyetlerinize devam edin, mücadelenize devam edin. Mücadele kiminle? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile. Bunların amacı ne? 15 Temmuz 2016 darbe girişiminde gördük. Ülkemizi parçalamak ve bölmek. Bizlere bu ülkede rahat nefes aldırmamak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsız ve bölünmez bütünlüğü bunların zoruna giden, kanına dokunan şeyler çünkü.
Yani Türkiye üzerinde sinsi planları var hala.
Ve tamamen de kesinlikle ve buradaki en önemli şey aslında neden Türkiye diye düşünmek lazım. Yani neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinde bu var? Neden başka bir ülke değil? Neden Türkiye üzerinde? Bunun da en önemli cevabının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bulunmuş olduğu jeopolitik konum olduğunu düşünüyorum. Gerek Orta Asya'ya, gerek Arap dünyasına, gerek Doğu'ya, gerek Rusya ile olan Karadeniz sınırımız, Akdeniz güneyimiz ve Batı'da Avrupa'nın hemen yanı başında yer almamızla beraber bu jeopolitik konum herkes tarafından, bu FETÖ'cü hainler tarafından da ele geçirilmek istenen ve burada kendi iradelerini ve idarelerini sağlamaya yönelik eylemleri çok net bir şekilde ortaya koymaya çalışmaktadırlar.